Bazı bilgilere gözleri kapatıp sadece alametleri takip ederek kendi yolunda gidersen cehaletten kurtulabiliyorsun. Çünkü gitmek istediğin doğrultuda edindiğin bilgi seni sadece derinlikte boğabilir. Anlamın kendisinde boğamaz.
Aklımdan düşenler. Önce biriktireceksin.
Bu bölümdeki konumuz cehalet ve bilmek. Bölümün kaynaklarını açıklama kısmında bulabilirsiniz ama hemen belirteyim. Bölümdeki gidiş yolumu İhsan Fazlıoğlu'nun iki bin beş yılında yazdığı bir yazı belirledi. Yani bu bölümde onun üzerinden bir şeyler anlatacağım. Bir de burada anlattığım şeyleri basitçe yazıya döküp blog olarak da paylaşıyorum. Açıklama kısmından onun linkine de ulaşabilirsiniz. Şimdi hızlıca başlayalım. Bu bölüme de etimolojiyle başlayacağız. Malum kullandığımız kelimeler hayatımızı şekillendiriyor ve yansıtıyor. Hem de aynı bağlamda anlaşabilmemiz için bunlardan bahsetmemiz lazım. Öncelikle cehaletin ne olduğuyla başlayalım. Cehalet kelimesi Arapça kökü bakımından cevele köküyle akrabaymış. Cevele kelimesi ise oradan oraya dönmek, dolaşmak, nereye gittiğini bilmemek anlamına geliyormuş. İlim kelimesi ise köken bakımından yol işareti, alamet anlamına geliyor. Yani bir nevi istikametini bir yere ulaştıran şey anlamına geliyor. Tabii kelimeler Arapça olunca kullanıldıkları bağlamı da çöl üzerinden anlayabiliriz. Bu iki kelimenin de anlamı çöl ile bedevi arasındaki ilişkide kuruluymuş. Hemen araya şu bilgiyi de sıkıştırayım. İslamiyet'ten önceki döneme cahiliye dönemi denmesindeki temel neden de bu cevele kökünden geliyor. İnsanların bir amaca tutunmadan amaçsız bir şekilde yaşamaları nedeniyle cahiliye dönemi deniyormuş o döneme. Tabi şimdi her ne kadar cahiliye dönemi artık belirli tarihleri içerse de anlam bakımından bugün bile cahiliye döneminde yaşamak mümkün. Gerekli iğnelemeleri de yaptığımıza göre bölüme devam edelim. Cehalet amaçsızca dolaşmak, ilimse alamet demiştim. Hemen çöl bağlamı üzerinden bunları biraz daha yerine oturtalım. Çölde yol alıyorsan, gitmek istediğin yere dair alametleri toplarsan gideceğin yere yaklaşma ihtimalini arttırıyorsun. Buradaki alametler de tabii ki az önce de söylediğim gibi bilgi anlamına geliyor. Bu çöl koşulunda malumatları okuyamayacak durumdaysan cahilsin ve çöl şartlarında ölebilirsin. O yüzden malumatları anlayabilecek kadar tırnak içinde ilim sahibi olmak hakikaten var olmaya eşdeğer olabilir. Yani ilim nedir? İstikametin doğrultusunda seni bir yerden bir yere taşıyacak olan şeydir. İlimden anlamazsan, malumatları okuyamazsan, bilgiyi işleyemezsen cahil kalıyorsun ve yolunu bulamıyorsun. Yolunu bulamadığın için de etimolojik olarak da günlük pratik kullanımda da herhangi bir amacı olmadan oradan oraya zıplayan insanlara dönüyorsun. Şimdi bu temel üzerinden ilerlersek şöyle bir soru da gündeme geliyor. O zaman edindiğimiz bazı bilgiler bizi cahil bırakabilir. Çünkü bazı bilgiler hayata dair gitmek istediğimiz yeri veya yaşama amacımızdan bizi uzaklaştırıyor. Tabii herkesin aklına burada sosyal medya geliyor. Günümüz sosyal medyası tam olarak da buna tekabül ediyor aslında. Hemen minik bir senaryo kuralım. Tarayıcınız açık, on on beş tane sekme var. Bu on on beş sekmeden birinde hayatını adamak istediğin konu hakkında çalışıyorsun. Diğer sekmede de Twitter açık. Twitter bildirimini görmek seni aslında cahil bırakıyor. Twitter'da bir arkadaşının tweetini beğendiğini gösteren o bildirim seni aslında o an odaklandığın ve hayat amacı olarak gördüğün şeyden uzaklaştırıyor yani. Bu da az önceki anlamlara ithafen seni cahil bırakıyor. Cehalete erişmek işte bu kadar kolay. O yüzden bazı bilgilere gözleri kapatıp sadece alametleri takip ederek kendi yolunda gidersen cehaletten kurtulabiliyorsun. Çünkü gitmek istediğin Doğrultuda edindiğin bilgi seni sadece derinlikte boğabilir. Anlamın kendisinde boğamaz. Buradaki boğulma da kelime anlamı bakımından bu kadar laf ettiğim cehalete eşdeğer değil diye düşünüyorum. Hayatına dair edindiğin bilgide boğulmak seni cahil yapmayabilir. Hatta biraz geri dönelim. O çölün içinde yine malumatları toplayarak bir yere ulaşabilirsin. Yani yola çıkmaya dair attığın ilk adım ve bu kayboluş seni hayatına dair fikir sahibi olan ve gitmek istediği yeri bilen bir insana çevirebilir. Bu arada birkaç bölümdür sosyal medyaya çok fazla laf ettiğimin farkındayım. Tam da burada sosyal medyaya dair olumlu bir şeyler de söyleyebilirim. En çok vakit geçirdiğim beş kişinin ortalamasısındır diye bir söz var ya. İnternet ve sosyal medya insana en çok vakit geçireceğin beş kişiyi seçme şansı veriyor. Ve insanı gitmek istediği o yere giderken toplayabileceğin malumatlara yaklaştırıyor. Tabii doğru kullanılırsa. Yani malumatı internette bulmak da mümkün. Çöllere düşüp konum aramaya gerek yok burada. Sosyal medya güzellemesinin ardından konuya dönelim. Bilgi bombardımanının cahilliğe yol açacağından bahsediyordum. Peki her bilgi aynı mı okunur, ona bakmamız lazım. İhsan Fazlıoğlu'na göre tabii ki cevap hayır. Burada da örnek olarak vatan sevgisini vermiş. Vatan sevgisi, sevgi kelimesi gereği ihsasa yani duyguya dayalı. Bunu idrak sınırları içinde değerlendirirseniz bu bilginin anlamını saptırmış olursunuz. Tabii bu söylem sevgi içeren konuların eleştiriye veya idrake kapalı olduğu anlamına gelmiyor. Aksine duyguya dayalı şeylerin bile anlandırılması gerektiğini söylüyor. Sevdiğin veya yerdiğin konuyu bilmezsen cahil oluyorsun zaten. İstikamet belli bile değil çünkü. Böyle durumlar için de şöyle yazmış. Bilgisiz sevgi ihmale, bilgisiz yergi ihanete neden olur. Yani bir şeyi bilmeden sevmek aslında o şeyi ihmal ettiğimiz anlamına geliyor. Bilmeden eleştirirseniz de ihanet etmiş oluyorsunuz bir bakıma. Bilginin ve söylemin nereye gittiğini görmek bu yüzden çok önemli. Açın televizyonu, rastgele bir tartışma programı açın. Günümüz tartışma programlarının çoğunda da bu durum var. Sevdiği ve yerdiği şeyi bilmeyen insanların amaçsızca birbirlerine birçok şey söylediklerini ve tamamen neredeyse lafızdan ibaret programlar olduğunu görüyoruz bunlar. Bunu anlatan bir bölüm yapmıştım ama o bölümü dinlemeyenler için lafzın ne olduğunu da hemen hatırlatayım. Ağızdan çıkan anlamı gözetmeksizin her şeye lafız diyoruz. Bu lafzı yakalama işine de idrak. Yani ağızdan çıkanı yakaladığında anlamış oluyorsun, idrak etmiş oluyorsun. Tabi lafzın mefhumu da önemli. Yani karşı taraf bir şeyler söylerken sen onu tam olarak anlamıyor da olabilirsin. O yüzden bir konuya girerken önce bağlamı anlatmak önemli. O konuyu hangi çerçevede inceleyeceğini anlatmak karşı tarafın da anlamasını kolaylaştırıyor. Aynı zamanda derdini daha kolay anlatabiliyorsun böyle. Yine fazla dalmadan konuya tekrar dönüyorum. Toplumumuzun büyük bir bölümünün tartışmayı bilmemesi de bu tartışma programlarındaki ortamdan zaten anlaşılabiliyor. Birileri bir şeyleri seviyor ya da nefret ediyor ama sevdiği şeyi idrak edememiş. O konudaki bilgileri birleştiremiyor. Podcast'in başında belirttiğim o çöldeki malumatları yakalayamıyor. Yani bir yere ulaşamıyor. Dönüp dolaşıyor aynı konuda. Bu tartışma programları kapandığında iki tarafın da bilgisinde herhangi bir artış olmuyor. Yani yeni malumatlar, yeni yollar belirmiyor insanların zihinlerinde. Kazananı veya kaybedeni yorumluyoruz. Yeni şeyler düşünmüyoruz. Burada İhsan Fazlıoğlu'ndan okumak istediğim bir alıntı var. Tanım üzerinden tasavvur üretmeyen bir kavram, kanıt üzerinden tasdik üretmeyen bir önerme, İdrakı değil, yalnızca ihsası besler diyor. Konuştuğun konunun gerçeklik küresini, ekolünü bilmeden konuşursan ne anlattığın konu karşı tarafa geçiyor, ne de anlatarak karşı tarafa ulaştırmak istediğin yola dair herhangi bir adım atıyorsun. Mesela akademik bir kitap okumak istiyorsunuz veya bir makale. Hemen sorulması gereken sorular şunlar. Bu bilginin bağlamı nedir? Gerçeklik küresi nedir? Bir ekolü var mıdır? Ekolü varsa o ekolün temel kavramları nelerdir? Örneğin kültürü ele alalım. Kültür tanımlaması en zor kelimelerden biri. Bu kelimeyi hangi bağlamda kullandığını bilmeden alameti yakalayamazsın. Oradaki ilmi yakalayamazsın. İmkanı yok. Yani biri bir tweet atıyor ve içinde bir kültür kelimesi geçiyor. O kadar sınırlı karakterde bağlamı aktarabilmek de çok zor, anlayabilmek de çok zor. O kişinin bahsettiği kültür bir topluluğun yaşayış şekli mi? Yoksa bir kulübün, bir sendikanın getirdiği hayat tarzı mı? Veya bir hareket etme biçimi mi? Hangi kültürden bahsediyoruz orada? Kültür hakkında bir şeyler okurken bilginin anlamlı olabilmesi için o yazarın bağlamını da bilmemiz gerekiyor. Burada kültüre hangi anlamı atfettiği çok önemli. Tarihsel bir bağlamı yoksa veya yeni bir şeyler ortaya koyduğunu iddia edip bağlamdan bahsetmiyorsa orada sadece yazarın durumunu anlamak için okumak iyi olabilir. Ama bilgi olarak her zamankinden çok daha şüpheli bakmak lazım. Söze tekrar geri dönelim. Tanım üzerinden tasavvur üretmeyen bir kavram, kanıt üzerinden tasdik üretmeyen bir önerme, idraki değil, yalnızca ihsası besler. Anlamadan oradan oraya dolaşmaya benziyor yani. Şimdi bilginin bir yere ulaşmak konusunda bize yardımcı olabileceğini anlatmaya çalıştım. Bu bir yere ulaştıran bilgiye erişmek veya bu bilgiyi iyi kullanmak için de tefekkür çok önemli. Yani fikri anlamda düşünce önemli. Tabi buradaki düşünce de tefekkür ve tedebbür olarak ikiye ayrılıyor. Bunu bu konudan başka bir bölümde de bahsetmiştim. Oralara da girip konuyu çok fazla dağıtmadan Andre Maurois'ın Yaşamak Sanatı kitabından bir şeyler aktarayım. Tabi ekol Fransızca, burada ismi yanlış da okuyor olabilirim. Tekrar söyleyeyim, Fransızca bilenlerden özür dilerim. Andre Maurois tam da bu anlattıklarımıza dokunacak bir şekilde şöyle bir cümle kuruyor Yaşamak Sanatı kitabında. Her tefekkür bir hareket taslağıdır. Yani her tefekkür, fikre dayalı düşünce aslında bir alamet olabilir. Ve bu alametler bir yere ulaştırmada kolaylık sağlayabilir. Tabii Maurois bu anlamda mı kullandı bilmiyorum ama iyi hareket etmek için iyi düşünmek gerektiğini savunuyor da. Bilgiyi buldun, anladın. Tabii ki işlemen gerekiyor. Yani kendine katmalısın. Şöyle açıklayayım. Öyle bir bilgi olsun ki bu bilgi kamudan alınsın. Halktan gelsin, toplumdan gelsin. Burada bilgiyi kamudan alıp o bilgiyi senin yapacak şey onu kendi cümlelerin ve kendi filtrenle anlatabilmen. Toplumsal bireyseli kuşatmamalı yani. Toplumdan aldığını birey olarak ifade etmen lazım. Yani sözün özü bilgi bir yere ulaştırmalı ve harekete dönüşmeli. Buradaki bir yere ulaştırma tüm bölümde bahsettiğim gibi çıkar anlamında değil, düşünce dünyasında bir yere oluşturmalı. Hatta yürünecek bir yola davet etmeli. İhsan Fazlıoğlu'nun alimle cahili birbirinden ayırdığı ve arasındaki farklardan bahsettiği şu cümleyle bölümü kapatalım. Birisi kavramlarla heyecan veren hayaller çizer, diğeri tasavvur üretir. Birisi cümlelerle vecizeler yaratır, diğeri yargılar kurar. Birisi çölde dolaştırır, serabın yarattığı vahalarla oyalar. Diğeri bir şehre ulaştırır, Vakıa ile hakikatle muhatap kılar. Harika bir cümleler bütünü bence. Alim mi yoksa cahil mi olacağız? Seçim hepimizin. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.
Aklımdan düşenler. Önce biriktireceksin.